Su benim için hayat demek ya. Vazgeçilmezim. Vazgeçilmezim diyebilirim tek kelimeyle. İnsan vücudunun yüzde sekseni su. Mesela başka bir kelime konuşmama gerek yok zannedersem. yetmiş diyenler var, bana kalırsa seksen. B P A'sız damacana hakkında ne düşünüyorsun? Çok abartmadılar mı? Çok abarttılar. B P A'sız damacana alıyorlar, onun içine de plastik pompa takıyorlar. <laughs> Ne diyeceksin buna, ne diyeceksin? <laughs> Doğru mu? Hassas e, konularım. Benim özellikle çok üstüne durduğum konularım. B P A'sız damacana alıyorsan plastik pompa takamazsın. Bu benim için bir kaide ve şarttır.